Merhaba arkadaşlar, Açık Lise T V'de Türkan Hoca ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, romanı işlemiştik.
Aynen devam ediyoruz. Romana devam ediyoruz.
Romana devam ediyoruz. Yapı unsurları.
Romanın bu sefer yapı unsurlarına bakacağız. Bir roman yazarken e, neye ihtiyacımız var?
Nelere dikkat etmemiz gerek?
Aynen e, nelerden oluşuyor? Yapı taşları neler? E, ondan bahsedeceğiz. Romanın yapı unsurları diyelim. Dört tane yapı unsurumuz var hocam. Bu yapı unsurlarından bahsedeceğiz.
Hı hı.
Dört tanesini sayarken buradan soru geliyor kesinlikle. Her sınavda muhakkak, muhakkak, muhakkak altını çiziyorum sorusu var. Her sınavda istisnasız hocam.
O zaman zaten dört seçenekli olunca açıkça bunu sever hocam.
Ee, kesinlikle nasıl soruyor bir de e, hangisi romanın yapı unsurudur diye sormuyor hocam.
Direkt yapıştır.
Bir metin veriyor.
Hı hı.
E, diyor ki yukarıdaki metinde romanın yapı unsurlarından hangisi kullanılmamıştır diyor. Üç tanesine yer veriyor, bir tanesini kullanmıyor.
Ha. O zaman merakla bekliyorum hocam.
E, aynen. Bunu tespit etmenizi istiyor ama muhakkak sorusu olan bir konu. Yıldızı koyalım, cepte olsun en azından bu konumuz bizim için. Şimdi romanın yapı unsurları deyince hocam neyden bahsedeceğim? Dört tane kavramımız var dedik ya, olaydan bahsedeceğiz, e, kişilerden bahsedeceğiz, yerden bahsedeceğiz, e, bir de neyden?
Olay, kişi, zamandır herhalde.
Zamandan bahsedeceğiz. Dört tane. Şimdi olayla bir başlayalım. Olay, romanda yaşanan ya da yaşanabilir olayları ele alıyoruz. Yaşanan ya da yaşanabilir olayları ele almamız e, bizim için önemli. E, çünkü tamamıyla hayal gücümüz yansımıyor buraya. Hem yaşanan hem de yaşanabilme olasılığı olan bir olayı ele alacağız. Ama muhakkak olay olmak zorunda. Olaylar birbirini ne yapmak zorunda hocam? Bir bütün oluşturabilmek için birbirini desteklemek zorunda.
Desteklemesi gerekiyor olayların.
Yani birbiriyle sebep sonuç ilişkisi kuran bir gelişme gösteriyor ve bu bize bir düzeni oluşturuyor, bir bütünlüğü sağlıyor.
Hı hı.
Ee, klasik romanlarımıza baktığımızda, yani ilk romanlarımıza baktığımızda e, olaylar, olaylarımız kronolojik sıra içinde veriliyor ama bu ilk dönem romanlarımız için geçerli, klasik romanlarımız için geçerli.
Yani acemi dönemlerimiz mi?
Yani e, sadece acemilik dönemi değil hocam. Ya postmodernizmle tanışmadan önce, çünkü modernizm ve postmodernizm farklı teknikler kullanacaklar.
Hmm. <clears throat>
Orada kronolojik sırayı çok kullanmayacaklar. Ama onun dışındaki romanlarda benim olaylarım nasıl veriliyor?
Sıralı.
Kronolojik sıra içerisinde ileriye doğru veriliyor. Bunu bilmemiz gerekiyor. Demek ki olay, olayın niteliği ne olmalı? Yaşanabilir ya da yaşanmış bir olay.
Ya da yaşanmış.
Zaman, hocam biz bir olayı yaşıyorsak bunu bir zaman dilimi içerisinde yaşamıyor muyuz? Evet.
Hı hı.
Zaman diliminden bahsederken ben bir olayı ne zaman yaşayabilirim? İçinde bulunduğumuz anda yaşayabilirim. Geçmiş bir zaman diliminde bahsedebilirim.
Hı hı.
Yani içinde bulunduğumuz andan sonraki romanda olaylar mutlaka bir zaman dilimi içerisinde geçer.
Fazla yazılmış hocam.
Fazla, yani fazla bilgi göz çıkarmaz.
E, silebiliriz. Aynen öyle. E, şimdi baktık ne dedik? Üç tane zaman diliminden bahsedeceğiz hocam. Bu romandaki kişiler geçmişi, geleceği olan kahramanlar, olay ya geçmişte yaşanılmıştır ya içinde bulunan andır, yani şimdiki andır, şimdiki zamandır ya da olay gelecekte yaşanacaktır, gelecek zaman.
Şimdiki zaman yani.
Demek ki ben zaman kavramı deyince kaç tane zamandan bahsedebilirim? üç.
Geçmiş,
Geçmiş, gelecek, şimdiki zaman.
şimdiki zaman.
Aynen bunlardan bir ya da birkaçını ben e, romanda kullanabiliyorum. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Mekan.
Ya biz bir olayı nerede yaşıyoruz?
Yani bir yer var vermesi lazım.
Olayı yaşadığımız yer aynen öyle mekan olarak geliyor karşımıza. Olay nerede geçiyorsa orası benim için mekandır. E, romanda olayların bir coğrafi bölgede geçebileceğini biliyoruz. Bir şehirde geçebilir, bir mahallede geçebilir.
Hı hı.
Yani geniş alanlarda geçebileceği gibi sadece bir hastanede, bir evde ya da bir okulda da geçebilir.
Okul.
Yani daha dar yerlerde de geçebilir.
Hı hı.
Mekanın benim geniş yerler olabileceği gibi dar yerlerde olabilir. Ee, bilim kurgu romanlarımız var bizim. Bilim kurgu romanlarında ben hayali bir coğrafyadan bahsediyorum.
Yani Mars'ta geçiyor bir olay.
Aynen öyle. Hayali bir coğrafya tercih ediyorum. Yani gerçekten var olmayan Kaf Dağı diyoruz mesela, kullanabiliyoruz bazen.
Hı. Ha, Kaf Dağı
Ee, hayali bir coğrafyadan bahsedebiliyoruz.
bahsediyoruz. Kişiler.
Geldim en önemlisi, ya bir olay var, e, olayın geçtiği bir mekan var, bir zaman dilimi içerisinde yaşanmış ama bunu yaşayan kimler?
Kim?
Kişiler. Yani kişiler de olmazsa olmaz roman için.
Hı hı.
E, romanımız zaten aynı zamanda hikayeden farkıdır hocam. Hikaye en sonda vereceğiz. Roman ve hikaye farkına değinirken hikayeler olay üzerine kurulur, romanlar kişiler üzerine kurulur.
Hmm.
O yüzden bu madde bizim için önemli. Roman kişiler üzerine kurulur diyeceğiz. Kişilerin en önemli özelliği ne olmalı hocam?
Toplum.
Toplumda rastlayabileceğimiz kişiler olmalı.
Yani gerçekçi kişiler.
Neden? Gerçekçi kişiler olmalı. Bu da romandaki olaya e, ger- inanmamızı kolaylaştırır.
Hmm.
Yani bu açıdan onların gerçekçi olması bizim için önemli. Ee, peki kişi dediğimiz şey sadece insan mı olmak zorunda? Bu da bizim için önemli hocam. Ee, kişi kadrosu, şahıs kadrosunun içerisinde sadece insan değil, İnsan kimliği verilmiş nesneler de olabilir.
Değil yani.
Fable'larımızda mesela biz hayvanlara insan kimliği veriyoruz.
Hmm.
Yani insana ait özellikleri hayvanlara veriyoruz. O zaman diyorum ki şahıs kadrosu içerisindeki kişiler bazen bir insan olabileceği gibi insan kimliği verilmiş, yani insana ait özelliklerin cansız varlıklara verildiği durumlarda olabilir.
Cansız varlıklarda.
Bunun örneğini e, Matmazel Noralya'nın Koltuğu isimli bir romanımız var Peyami Safa'nın. Orada koltuk şahıs kadrosu içerisinde geçiyor. Çünkü ona insana ait özellikler atfedilmiş.
Hmm, koltuğu anlatıyor.
Aynen öyle, koltuk bir şahıs olarak geliyor karşımıza. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Romanda kişiler ne olmak zorunda?
Birbirlerine bağlı olmak zorundalar. Hareketleri de o zaman birbirlerine bağlı olacak, birbirlerini etkileyecek.
Bağlı olarak.
E, kişileri biz ikiye ayırıyoruz hocam. Romandaki kişiler ya benim karşıma tip olarak gelecek ya da karakter olarak gelecek.
Karakter.
İkiye ayıracağız kişileri. Ona bir değinelim. Tip ve karakter dediğimiz şey ne? Şimdi tek bir özellik eğer öne çıkarılıyorsa ve bu özellikte ben abartma yapıyorsam, abartarak veriyorsam, e, bu özellikle toplumsal davranışın veya fikrin sözcülüğünü yapıyorsa ben buna tip diyorum. Mesela cimri birinin cimrilik özelliğini çok fazla abartarak veriyorum. Bu bir tiptir. Ya da kıskanç birini o kıskançlık özelliğini çok abartarak veriyorum.
Hı hı.
Bu bir tip olarak gelecek benim karşıma. Tip ferdi ya da benzersiz değil, geneldir. O e, cimri insanların genel özelliklerinin tamamını kendinde barındırmıştır.
Hı.
Bir devrin ya da grubun ortak özelliklerini kendinde toplar dedim ya, yani cimriliği anlatıyorsanız cimrilerin bütün özelliklerini o kendisinde topluyor.
Alıp kendisinde topluyor, veriyor.
Aynen biz onun üzerinden bunu veriyoruz. O yüzden tip e, benzersiz değil, yani ferdi değil, genel olarak verilen bir e, kişi olarak gelecek karşımıza. Peki karakter ne? Dış davranışından çok biz iç yaşantısıyla göreceğiz onu.
Hı hı.
Bu yüzden kişinin yüzeyini değil derinliğini, psikolojik yapısını vereceğiz. Tipte bir tane özellik veriyorduk ya hocam. Karakterde birden fazla özelliği olabilir. Ee, alabilirsiniz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ki karşılaştırmışız da tip ve karakteri.
Karşılaştırmışı.
Tek bir özellik taşır dedik. Birden fazla özelliği var.
Birçok özellik.
Buna dikkat etmemiz gerekecek. Bulunduğu toplumun izlerini, özelliklerini ya da bulunduğu grubun özelliklerini taşır dedik. Karakter kendine özeldir.
Kendi kişisine aittir.
Çünkü ben onun neyiyle ilgileniyorum hocam? İçiyle de ilgileniyorum.
İç, iç yapısıyla.
Yani <clears throat> her insanın iç yapısı farklıdır. O yüzden kendine özeldir diyorum. E, dramatik aksiyondan ya da çatışmalardan etkilenmez. Yani olaydaki o e, şeylerden, çatışma unsurundan, karşıtlıklardan, zıtlıklardan etkilenmez. Ama burada ise karakter için en önemli olan romanın içerisindeki çatışma öğeleri e, önem kazanacak.
Çatışma.
Değişmiyor, gelişmiyor. Roman boyunca, hikaye boyunca daima aynı görevi üstleniyor. Ama burada ise değişim gelebilir benim karşıma kesinlikle.
Yani değişir, iç dünyası değişiyor, farklılık oluyor.
E, dürüstlük, adil olma, şans, şahsi menfaatlerini toplumun çıkarlarının gerisine atma gibi özelliklere sahip olduğunu söyleyeceğiz. Tek bir özellik üzerinden abartılarak verildiğini bilmemiz gerekecek.
Devam et.
Molière'in cimrisi mesela e, tip e, olarak karşımıza gelebilir. Geldim ben romanda benim bir konu kavramım var. Bir de benim hocam tema kavramım var.
Tema.
Tema şöyle yapayım. Ee, Matematikte çok iyi değilim ama hocam şu konu olsun, şu tema. Şimdi tema ne yapıyor?
Yani konu temanın altındadır.
İçinde hocam, değil mi?
Alt kümesi.
Aynen öyle. Yani temanın e, kon, daha genel olduğunu, konunun ise daha özel, özel olduğunu, özel olduğunu bilelim. Konu bizim karşımıza geldiğinde hocam şunu bilelim, somuttur. Bir örnek üzerinden verecek ol- olacaksak mesela. Tema soyut, konu somut.
Mesela.
Sevgi soyut bir kavramdır değil mi?
O zaman bu bir tema olur.
Yani bu bir temadır ama ben vatan sevgisini somut hale getirebilirim ya da anne sevgisi, baba sevgisi, kardeş sevgisi, işte bu konudur.
Hmm.
Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Daha dar.
Aynen, daha dar. Romanda ele alınan, üzerinde durulan düşünce, durum, sorun neyse ben ona konu diyeceğim. Tema ise metindeki temel duygudur.
Temel duyguları.
O yüzden soyuttur zaten.
Hmm.
Metine hakim olan genel duyguya tema, ne anlatılıyorsa, verilen mesaj neyse, düşünce neyse ona da ben ne diyeceğim?
Onu da yalnızlık.
Konu diyeceğim hocam. Kesinlikle.
Yalnızlık diyorum, konu.
Ve e, şey gelecek karşımıza, muhakkak romanımızın bir konusu ve teması vardır.
Hmm. Yalnızlık, aşk, yaşam sevgisi birer temadır.
Kesinlikle. Soyut dediğimiz için yalnızlık, aşk, sevgi, bunlar soyut kavramlar.
Mesela aşk tema iken e, Mehmet'in Aşkı diye bir roman yazsam konuya giriyor.
Konu. Kesinlikle somut hale getiriyoruz çünkü. Tema e, romandan bağımsız vardır. Konu romanla birlikte var olur. Öyle söyleyebiliriz.
Tamamdır hocam.
Çatışma. Hocam bizim çatışmamız için ne olmamız gerekiyor?
Zıt bir bu.
Bitti. Tamam. Çatışma zıtlık ister değil mi hocam? O zaman zıtlık demek aslında farklı düşünceler değil mi?
Farklı düşünceler.
Farklı düşünceler, farklı özelliklere sahip olmaktan ya da farklı hayat tarzlarından dolayı yaşanan anlaşmazlık durumlarına biz ne diyoruz?
Hmm.
Çatışma. Çatışmanın farklılıklar arasında, zıtlıklar arasında çıktığını bilelim biz. Peki romanda kendisini hocam nasıl gösterecek? Mesela çok önemli, biz Tanzimat Edebiyatı'nda Doğu-Batı çatışmasını göreceğiz. Doğu kültürü ve Batı kültürünün e, özelliklerinin çatıştığını, çünkü farklı özelliklere sahip olduğunu göreceğiz.
Hı hı.
Ya da geleneksel olanla modern olan, iyi olanla kötü olanı göreceğiz.
Modern.
Gördüğümüz gibi bunlar farklı yaşam tarzları ya da farklı düşüncelerin e, arasındaki e, zıtlığı ortaya koyuyorsa çatışma diyeceğiz.
Yani ben buradan al, yani rahat bir şekilde algılarım ben bunu. Eğer yani çatışma farklı bir şeylerden bahsediyorsa.
Kesinlikle zaten şıklara çatışmayı koymuyorlar. Yapı unsurunu sorduğunda hocam o dört kavramımızı soruyorlar.
Hı hı. Anladım hocam.
Ona dikkat etmemiz gerekiyor.
Ört
Örtük ileti. İleti neydi hocam? Mesajdı.
mesaj.
Örtük ileti. Ben örtüyorsam bir şeyi o zaman direkt ne yapmıyorum?
Gizli mesaj diyebilir miyiz?
Vermiyorum. Kesinlikle.
Ha, gizli mesaj.
Romanda satır aralarına yerleştirilen, direkt verilmeyen, okuyucunun çıkarım yapmasıyla sezdirilen iletiye biz ne diyoruz?
Hmm.
Örtük ileti diyoruz. Yani ben okuyorum, orada direkt bana o cümleyi söylemiyor ama ben bir çıkarımda bulunuyorum. İşte ben ona ne diyorum hocam?
Örtük ileti.
Örtük ileti diyorum. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor.
İlk dördünü unutmuyoruz. Neydi? Bir olayımız olacaktı. Bu olayımızı yaşayan kişilerimiz olacaktı. Tip ve karakter diye ayırdık. Bu olayımız bir zaman diliminde ve bir mekan içerisinde geçecekti.
Bir mekan, mekan diliminde geçecek.
Soru tipimizde bir metin verilecekti. Roman unsurlarından ya da yukarıdaki metinde işte roman unsurlarından hangisi kullanılmamıştır e, şeklinde gelecekti ve muhakkak bu tarzda bir sorumuz vardı.
Yani bekliyoruz hocam o zaman sizden böyle bir soru.
Kesinlikle bekliyoruz.
Yok, ben de sizden bekliyorum.
E, tamam.
Bekliyoruz yani ünite sonuna.
E, ünite sonunda e, bolca yazacağız inşallah.
Teşekkür ettim hocam. Evet arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.